Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış ve uzmanlaşma yoluna giden isimleri sizlerle tanıştırmaya ve buluşturmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Erzincan merkezden sizlere sesleniyoruz. Efendim, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Kenan Yeşilbaş, Erzurumluyum. Yaklaşık on yıldır esnaflıkla uğraşıyorum.
Peki işletmemizde ne gibi hizmetler sunuyoruz?
Et ve lokanta ayrılmaz bir bütün. Biz de kasaplıktan gelme olduğumuz için lokantada bu eti işleyip müşterimize direkt ulaştırmak istiyoruz. Bunun için de ızgara ağırlıklı bir işletme açtık.
Harika.
Izgaramızda bundan hariç sabah enfes çorbalarımız var. Bunun haricinde fırınımız var. Fırında çok güzel çıtır lahmacunlarımız, pidelerimiz, pide çeşitlerimiz, pizzamız taş fırında yapılıyor.
İleriye dönük muhakkak hedefler, düşünceler, hayaller vardır. Bizlerle ve izleyicilerimizle paylaşabilir misiniz?
Daha büyük düşüncelerimiz tabii ki var. Hani bu bunu biraz daha kurumsallaştırmak, başka çatı altında daha fazla kitleler oluşturmak istiyoruz.
Hı hı.